Yani
Sizin çizdiğiniz harita, profil ya da güncellenmiş Büyük İsrail haritası sizin söylediğiniz bağlamda belki de şu ana kadar konuşulmadı.
ilk defa söylenen, ilk defa.
O bağlamda konuşulmadı.
Yani
Niye? Şimdi mesela siz Turan Birliği dediniz, misal dediniz. Turan Birliği işte Osmanlı, yeni Osmanlıcılık falan. Adamlar güncellemeyi kendi Filistin merkezinde tutup Filistin çevresine ciddi bir yayılma üzerinden değil de adeta işte nerede Yahudi var? İşte Ukrayna'da, Gürcistan'da, o Hazaraların olduğu tarihi bölgede ya da işte Aşkenazlar neredeydi? Nerede yoğunluk? Sefaratlar neredeydi? Nerede yoğunluk vardı? Oralarda merkezi üsler yaparak konuşlandığı üzerine bir şey söylüyorsunuz siz.
mesela Eşkenaz ve Sefaratları konuşurlar herkes. Yani Yahudilerin halbuki başka mesela Rabbileri pek kimse bilmez.
Var. Öyle. Yani dini şey olduğu için Rabenler mesela o bağlamda hani tırnak içinde nasıl diyelim bizim sufistler gibi, sufist şeyhler gibi diyelim Yahudilikte o bağlamda, Musevilikte daha çok sufist takılırlar onlar. Yani Tevrat Tora arasında bir takım öğretiler üzerine. Onlar mesela Kabalizme pek yanaşmazlar. Rabin genelde Kabalizme pek yanaşmazlar onlar.
Yani o kabalistik ayrı bir şey.
O bambaşka. O en son büyük Kabalist öldü geçenlerde zaten.
O İslam'ı da etkilemiş. Batı'yı da çok etkilemiş. İslam'ı da etkilemiş.
Aynen. Meymune.
Yani biz tabii İbn Meymun, Maimonides ya da mesela Mısır Yahudilerinin yapıları farklı. Irak Yahudilerin hiyerarşideki yerleri bile farklı. Berberi Yahudiler farklı. Lübnan Yahudileri, Kürt Yahudileri, Libya, Suriye, Buhara Yahudileri,
Aa, Buhara meşhurdur.
Yemen Yahudileri.
Onlar çok güçlüydü onlar ama şu an etkileri yok.
Mesela Yemen Yahudilerin
Buhara mesela eskisi gibi değil.
ama yani hani bizim toplumumuzda bu konuda bir hassasiyet olan çevrelerde bile bunlar nedir?
Ehli bilir bunu üstadım. Yani ehli bilir.
Ya da işte
Yani işte bunlar konuşulmaz.
evet.
Konuşulmuyor. Aslında konuşulması lazım. Siz mesela şu an en aktif mesela Yahudi grupları öyle söyleyelim. Aşkanazlar bu bağlamda Sefaratlar ve içeride Hasidikler vardır mesela.
Hı hı. Evet.
Daha çok dindar ve İsrail, Siyonizm hatta Siyonist karşıtlarıdır bunlar. Bunlar daha fazla ön plana çıkıyor.
Pakradunlarım evet.
Falaşalardan bahsettiniz, Etopyalılar. Onlar 3.
Hı hı.
sınıf insan muamelesi bile görmüyor İsrail topraklarında. Ama mesela Ukraynalılar çiçeklerle, güllerle karşılandı. Niye? Çünkü Ukrayna lobisi Yahudilikte çok güçlü. Ve gücünü arttırarak devam etmiş bu bağlamda baktığınız zaman.
Hı hı.
Rusya'daki etkiyi de göz ardı etmemek lazım. Rus Yahudiler.
Rus Yahudiler yani en tartışmalı topluluklardan biri o. Ama İsrail'in nüfusa ihtiyacı vardı. O coğrafyalarda bunları kolaylıkla kullanabileceklerdi.
Yani evet, ekonomik krizlerin olduğu yerler bir de onlar. Yani Ukrayna o kadar çok fazla imkanları olan bir bağlamda devlet değil. Yani işte savaş da var, hadi bakalım fırsat bu fırsat. Biz sizi çağırıyorduk, gelmiyordunuz. Şimdi bari gelin. Seferler düzenledi, kaç bin Yahudi oraya taşındı şu an.
Ya Etiyopya'dan mesela bir sürü insan getirdi. Ben işte 3-4 sene önce Etiyopya'ya gittiğimde çok geniş arazilerin bu defa Falaşalar tarafından yönetildiğini öğrendim. Yani onları götürdüler böyle çaresiz, aciz insanlar diye. Kendi ülkelerinde onlara yüz vermiyorlar ama onlara tekrar kredi verip, teknoloji verip oralara götürdüler ve İsrail dünyaya bir sürü oradan Araplara ürün satıyor. Belki yani hacca gidenler falan orada yani o gelen ürünleri. Çünkü dediler ki bunların bazılarını Araplarla ortak yaptı bu şeyler.
Arap Yahudilerle.
Evet.
Halbuki tamamen bir konsorsiyum oluşuyor dünyada.
Yani
Dikkat ediyor musunuz?
ya İsrail gelenleri mesela Türkiye bu göçmen politikasını böyle yönetemiyor. Bunları alıp yeşil kart verseniz sonra Kazakistan'a gönderseniz, Kazakistan'a göçmen diye değil.
Yatırım.
Türkiye'nin oradaki mesela Fergana bölgesinde hayvancılık yapsınlar.
Türk Yahudileri mi?
Türk Yahudilerini kastetmiyorum. Türkiye'ye gelen göçmenler, Afganlılar, Suriyeliler. Türkiye'ye bir sürü göçmen alıyoruz.
Ya anladım. Onları geri dönüş üzerine planlamayla
Green Card vereceğiz. Burada Konya Ovası'nda eğitiyorsunuz, onları örgütlüyorsunuz. Orada kurduğunuz bir şirkete,
güzel bir ufuk.
yani kime anlatacağız ama herkesin çok ciddi işleri var.
Ama
Seçim kazanacaklar. Onun için
şimdi Büyük İsrail projesi, yani Arz-ı Mev'ud denilen vaat edilmiş topraklar olgusu bizde Fırat ve Nil Nehri arasında izah edilen ve böyle tanınmış bir tanımlamaya giriyor. Yalnız bilinmeyen bir takım farklı boyutları var onun üstadım. Yani çok sık bir zamanlar Filistin topraklarına gitmiş birisi olarak 5 yıldır da deportlu olmak üzerinden, yani özel ilgi alanlarımdan biri olduğu için bu konu. Şimdi onlar da kendilerini İbrahim Aleyhisselam'a nispet ettiklerinde İbrahim Aleyhisselam hayatı boyunca nerede bulunmuş ve nerede yaşamış, ayağı nereye değmişse buralar onlar için arz-ı mev'ud. Kendilerini Yakup Aleyhisselam'a bu bağlamda İsrail, Hazreti İsrail'e nispet edenler Yakup Aleyhisselam'ın hayatı boyunca yaşadığı ve bulunduğu, ayağının bastığı yerleri baz alıyor. Bir diğeri de Davut Aleyhisselam bu bağlamda. Davut Aleyhisselam da merkezde.
kral.
Çünkü
Onlar onu Davut Aleyhisselam'ı peygamber kabul etmiyorlar.
o çünkü kral, yani yerlerin ve göklerin hükümranlığının tarih boyunca Beni İsrail'i ilk kez devlete kavuşturmuş bir kral olması üzerinden. Şimdi bu üç nebi ve peygamber üzerinden üç ayrı Sınır üç ayrı arz-ı mev'ud söyleyenler olduğu gibi bunların üçünü de birleştirip biz İbrahim Aleyhisselam Mekke'ye ayağı değdiyse Mekke'de bizim planıyla hareket eden, tabii Kabe, Mekke
Tabii o Mekke'yi onu şu anda açık telaffuz etmiyorlar ama çünkü Hazreti Adem, Hazreti İbrahim de var, Hazreti Adem de, ama Büyük İsrail'in birinci coğrafyası benim ifade ettiğim işte Mizrahiler de var burada.
hiç etmiyorlar.
Ve kendini Yahudi hisseden herkesi kadın kanı erkek kanı bakmadan kendilerine geliyorsa etiketliyor, gönderiyor. Yani artık İsrail'de Yahudi, mesela Falaşaları ilk geldiğinde tepki de gösterdiler. Bunlar neci falan diye.
Yani kabul bile etmedi İsrailler.
Tabii yani aşağıladılar, dışladılar. Hatta filmler yapıldı. Şimdi onlara kredi verelim, geri gitsinler, orada bizim için çalışsınlar. Yani Arap Yahudileri, bakın Suudi Arabistan yar bizimdir derse Suudi Arabistan, bakın bugünkü Saud ailesinin bir kolu aslında Beni İsrail kabilesidir.
Bu şey gibi. <laughs> Girmeyin oralara.
Yani şu anda Beni Kurayza.
Beni Kurayza'nın, kim bilir Beni Nadir'in, değil mi?
Tamam, bakın şu anda bazı Arap aşiretleri onlar Müslüman olduk derken bir yandan da tereddi ediyorlar.
Evet.
Tereddi ettiklerinde İsrail bunları o bölgede istihdam etmek üzere ikinci sınıf Yahudi kategorisinde değerlendirebilir. Beni tehlikeli şeylere sokuyorsun.
EĞİT DONAT yapıyor.
EĞİT DONAT yapıyor. Türkiye, şu İsrail,
Şöyle cümle, yani Allah aşkına niye böyle riskli kelime EĞİT DONAT yapıyor deyin, çıkın ya.
peki EĞİT DONAT yapıyor, ne güzel.
EĞİT DONAT yaptı, gönderiyor İsrail.
Tövbe estağfurullah.
Bak, buradan daha güzel anlaşılıyor. Yoksa siz şimdi Türkiye'nin kurucu babaları üzerinden, yok Suudi Arabistan, ilişkileri düzeltmeye çalışıyorsunuz.
Yo, ben şaka yaptım. Benim torunum diyor ki şata yaptım, şata yaptım, şata yaptım.
Ne yapıyorsun? Bütün bunlar off data yaptım dedeciğim falan.
<laughs> Şata yaptım, şata yaptım.
Off the record bunlar.
<laughs> Yok öyle şey.
Ama şey önemli, süreci iyi okumak açısından şu ifadeler ehline hakikaten güzel mesajlar veren, dikkat edin uyarılarını yapıp ünlem ünlem ünlem.